Merhaba. Efendim her karşılaştığımız yerde soruyorsunuz bu kadar işe nasıl yetişiyorsun diye. Hasbelkader işte dijital medyada, sosyal ortamda beni takip ediyorsanız çalışma alanımı görüyorsunuzdur. Gerçekten IKEA evimin her şeyi. Dolayısıyla dedik ki arkadaşlarımızla ben bu kadar işime nasıl yetişiyorum sizlere anlatabilmem için bana güzel bir alan ayırdılar sağ olsunlar, doğum günü hediyesi gibi. Çünkü Nisan ayı itibariyle Nisan ve Mayıs ayında IKEA mağazalarında sizler için hazırladığım atölyemin minimal hali, daha ufaltılmış halini sizler de ziyaret edebilir, ihtiyacınız olan şeyleri oradan alabilirsiniz. Tam olarak işlerime nasıl yetiştiğimi anlatabilmek için size bir köşe hazırlıyorum. Şimdi birazcık toparladım. Aslında tabii ne yapıyorum? Daha çok kitap okuyorum, bir şeyler yazıyorum, işte radyo programımı çekiyorum. Ee, onun dışında birazcık boyamayı, biraz böyle küçük şeylerle uğraşmayı, yani elimi uğraştıracak ve hiçbir şey düşünmememi gerektirecek şeyler yapmayı da seviyorum. Dolayısıyla da bazı IKEA mobilyalarını sizler için renklendirmiş ve dönüştürmüş olabilirim. Bu da bir fikir verir diye düşünüyorum. Şimdi neler topladım raflardan? Bir onlardan bahsetmek istiyorum. Bu pano benim olmazsa olmazım, hatta atölyemde daha da büyüğü var. Genelde işte kalemlerimi koyduğum, fotoğraflar astığım, sevdiğim şiirleri, yazıları koyduğum bir pano oluyor. Alan yetsin diye ben sizler için biraz küçüğünü seçtim. Tabii olmazsa olmazlar dolaplarımız. Biraz da mahrem olsun diye kilitli dolaplar önemli. Bu sevdiğim bir saklama alanı, kilitli. Ee, bunun dışında neler önemli? Şimdi azdı, hemen ilave aldım. Tabii kağıtlar, resim yapmayı, boyamayı sevdiğim için. Şimdi en çok tabii ki kalemler ve defterler, beni bilenler bilir. O yüzden bu pano benim için çok pratik. Ee, istediğiniz e, şeyi yerleştirme şansına sahipsiniz. Mandalları var mesela, onlarla kağıtlar koyabiliyorsunuz, resimler koyabiliyorsunuz. Unutmayacağınız her şey, haftalık programlarınız böyle panonuzda önünüzde durabilir. Bunun dışında tabii ki olmazsa olmazlarım biliyorsunuz kaktüs ve benzeri, kaktüs familyası. Burada bilgisayar ortamında çalışıyorsanız bütün manyetiği çekiyor. O yüzden çalışma odamda olmazsa olmaz. Efendim mesela bunlar sizin defterlerinizmiş. Benim çok ciddi bir defter koleksiyonum var ve de kalem. Tabii ben şimdi IKEA mağazalarında ulaşabileceğiniz, yani size hazırladığım alanda aa bundan ben de alayım dediğiniz eşyaları koymakla yükümlüyüm burada. Dolayısıyla gerçekten okuduğum kitapları merak ediyorsanız sosyal medyadan bakın. Şimdi ben ne yaptım? O yüzden fırçalarım var aslına bakarsanız. Gösteriyorum. Şimdi IKEA'da aslında böyle alıyorsunuz. Bu ahşap sepetleri ben evde her yerde kullanıyorum. Size şöyle söyleyeyim. Bunlar zaten akrilik boyalar, gene IKEA'da bulabileceğiniz. O yüzden bunları seçtim. Normalde ben bunları hep boyuyorum. Renklerini değiştiriyorum akrilik boyalarla. Evde de sizin için bir tanesini turkuaz rengine boyadım. Sadece şuna yetişemedim. Onu size anlatmam lazım. Ne yapıyorum bunlarla? Birincisi tabii ki kullanma amaçlı olarak bu şekilde kullanırken IKEA'da çok güzel kumaşlar var biliyorsunuz. Artık böyle hani perdelik kumaşlardan da ben kullanıyorum açıkçası ama böyle kesip kullanmanız için rengarenk kumaşlar var. Onlardan biraz seçtim sizlere buraya. Onları da göreceksiniz o alanda. Ben bunlarla içlerini kaplıyorum. Buraya koyuyor olacağım. Baksanıza hemen değişti. Şey değişti yani, renk. Bana renkle gelin <laughs> biliyorsunuz ki. Bir tanesini dışta tutayım. Akrilikler görünsün diye. Biraz renkli renkli görünsün diye. Onun dışında yukarıya neler koydum? Çiçekler olmazsa olmazlar. IKEA'da canlısı da, güzel yapayları da mevcut. Ben evde canlı çiçek tercih ediyorum tabii ama burada ışık görmüyor. Her gün sulamak lazım gibi gibi şeylerden ötürü. Çok keyifli çiçekler var. O yüzden çiçekler olmazsa olmazımızdı. Onları mutlaka ekledim. Bu sepetler çok hayat kurtarıyor. Ivır zıvırı bol biriyseniz benim gibi. O yüzden ben bu sepetleri oldukça alanlarda kullanıyorum. Mesela aşağıya bir tane sepet koydum. Size göstermek için kumaşlarını çıkartmıştım. Kumaşları bunun içine koyabilirsiniz. Elinizin altında olur aklınıza bir şey geldiğinde. Ben olabildiğince böyle bir şeyleri kumaşla kaplamayı çok seviyorum. Evde de sık sık yapıyorum. Şimdi kalem çeşitleri. Bu kalem çeşitlerini ben olsam biraz böyle koyardım. O yüzden ben olduğuma göre koyuyorum. Şimdi bunlar yine boya kalemlerimiz. İsterseniz böylece durabilirler. Çocukların da ulaşmasını istiyorsanız bolca koyabilirsiniz etrafa, ortalığa. Bunlar genelde yine dediğim gibi ben çalışırken Ali ya da Melisa yanıma geldiğimde çok kullandığım ürünler. IKEA'da e, biraz birlikte zaman geçirmek için keyifli. Ben mesela çalışıyorum. Çocuklara da bu kağıtlardan çıkartıyorum. Onlar da güzel güzel boyamalarını yapıyorlar. O yüzden çok seviyorum. Hatta rulo oluyor bunlar biliyorsunuz. O ruloları da atölyemde masanın bir tanesinde tutuyorum. Yine değiştirip dönüştürdüğüm ve çalışma odamda, masamda olmazsa olmazım bir ürünüm var. O yüzden galiba bir şeylerin yerini değiştireceğim şimdi. Ha tabii bu arada şunu söylemem lazım. Hiçbir ürün öyle sabit değil benim çalışma odamda. Ruh halime göre, günüme göre her şeyin yeri değişebilir. IKEA'nın bence en büyük özelliklerinden biri de bu. Ürünleri her yere sığdırabiliyorsunuz ve koyduğunuz her yerde şahane oluyor. Biz duvarın rengine göre, aslında IKEA'da bunu ham haliyle satın alabiliyorsunuz. Duvarın rengine göre böyle bir tarz yaptık. Eğer isterseniz devamı boyanabilir. Boyamak istemiyorsanız boyamayabilirsiniz. O sizin güzel paşa keyfinize, gönlünüze kalmış. Ben olabildiğince beni yansıtması adına bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Zaten kendimi kaybettim gene bugün alışveriş yaparken.
Bir şey çıkarmışlar yogayı sevenlerle ilgili. Hemen tabii onu kendi sepetime attım. Eve götüreceğim. Bunlar yine olmazsa olmazlarım. Fazla kalemlerim, silgilerim, postitler, işte ataçlar, neleriniz varsa mesela fazla fazla onları bunlara koyuyorum normalde. Ama biz tabii şimdi burada size gösterme amaçlı yaptığımız için. Ama siz onları zaten benim videolarımda görürsünüz. E biraz kitap olmazsa olmazımız diye düşünüyorum. Kitaplarım nereye sığar? Size onları şöyle bir yere sığdırayım iki tanesini. Şöylece kitaplarımızda olmazsa olmazlarımız olduğu için hem birazcık renklensin. Yani ben normalde ne yaparım? Ben normalde üst rafı tamamen kitap yaparım mesela evde olsam. Ve yine yardımcı olacak. Hah, tabii ki bu boyalar nelerle yapılıyor? Fırçalarla yapılıyor. Onları da koyuyorum. Evet, dediğim gibi Nisan ve Mayıs ayı boyunca IKEA mağazalarında, her IKEA mağazasında resmimi gördüğünüz yerde sizin için tasarladığım bu e, çalışma odası, atölye köşesi deyin, düzenleyici deyin, ne derseniz deyin, kendinizi iyi hissettiğiniz özgür alanlar deyin. Geçen gün bir şey okudum bir kitapta. Psikolojik dayanıklılığınızı oluşturmak için, özellikle ergenler için diyor ki kendinize evinizde pozitif bir köşe oluşturun. Orada hep pozitif şeyler konuşun. Kendinize güç topladığınız, psikolojik dayanıklılığınızı yükselttiğiniz bir alan oluşturun diyor. Atölyem benim için aslına bakarsanız biraz öyle. Dolayısıyla hayatın içinde yaşadığınız zorluklarda, nefesinizin yetmediği yerlerde işte bu köşede sizin için her şeyinizi düzenlediğiniz, size mutluluk veren her şeyin olduğu, yazdığınız, çizdiğiniz, içinizi döktüğünüz, güzel müzikler dinlediğiniz, bütün mesleğinize dair şeyleri yaptığınız, kendinizi geliştirdiğiniz psikolojik dayanıklılık pozitif merkezi olmasını diliyorum. Çünkü ben o niyetle tasarladım. Benim atölyem de öyle. Size de iyi gelmesini diliyorum. Nisan-Mayıs aylarında köşeme bekliyorum.